Tevekkülü artırmanın yolu Allah'ı hiç unutmamaktır. Ama şöyle bir unutmama, Allah bir avam tarzı düşünülür. Avam tarzında oh ya Rabbi şükür derler, işte yemek yer, elini yüzüne sürer. Kahvesini içer, yan gelir yatar. Suriye'deki olayları seyreder, cık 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 eder falan. Hiç ilgilendirmez. Irak'ta Müslümanlar şeyde hiç ilgilendirmez. Onun derdi günü kızını ne zaman evlendirecek? İşte damat hangi takıla takılacak? Çek öden. Acayip dert. Hatta kalbim ağrıyor ya diyor, sıkıntıdan yani diyor böyle. Acayip daralır. Konusu odur. Ama hadi namaz vakti geldi, namazını kılar. Ama milli piyango dağıtılıyorsa git hanım koş bize bir <laughs> bilet al der, <laughs> piyango bileti. Bir tane de kendine al diyor. Ya bu kumar diyorsun, Allah affetsin diyor. Allah affetsin. Allah affetsin tamam. Ama bilerek yapıyorsun, söyleniyor sana. Değil mi? Bilerek yapıyorsun yani. Bankaya parayı koyuyor, faizi geliyor. O zaten gayet doğal karşılıyor onu. Çıtır çıtır yiyor yani, kullanıyor. Ya o, öyle bir konu haberi bile yoktu. Muhatap dahi olmuyor yani. Faizden yazıyor üstüne ilave. O zaten normal bir ayet olarak görüyor. Darwinizm, materyalizm okullarda öğretiliyor. Çok normal karşılıyor çocuğun onun öğretilmesini falan. Ama beş vakit namazını ezan okunduğunu parmaklarını öpüyor, gözüne götürüyor. Yani bir böyle Müslümanlık anlayışı vardır. Bir de Allah'ın varlığının müthiş bir güç olarak dünyaya hakim olduğunu görüp, şaşırıp, elinin ayağının bağları çözülerek diyelim böyle, hayretler içinde kalıp, kendini zor sakinleştirip Allah'ı dikkatlice takip etme vardır bir de. Bunda Allah'la keskin bir bağlantı vardır. Allah'ın istediği budur. Yani normal akıl istediği budur. Öbürünü Allah beğenmez. Yani zaten o yüzden bu felaketler oluyor. Çünkü normal aklın normal neticesini istiyor Allah. Allah normal akıl kullanılmadığında, normal vicdan kullanılmadığında kanunu düz mantık. O zaman nimetini geri alıyor Allah. Dolayısıyla Allah'la akıllı bir bağ kurulduğunda zaten yorucu değildir bu.
Yani çok yorucu bir bağ zannediyorlar, değil. Ahlaksızlık çok yorucudur. Adamlık dini çok yorucudur. Ehli dünya olmak çok yorucudur. Çok fazla kuralı vardır. O yüzden o stresi kaldıramıyorlar. O kadar bunalmanın, delirmenin, hasta olmanın nedeni odur. Çünkü cahiliyenin kuralları, kanunları, gelenekleri, örfleri bir insanın takatinin çok üstündedir. Bir de ona Allah'ın ceza olarak uyguladığı, tabi o da bir cezadır ama fiili ceza olarak uyguladığı sistem de devreye girince, yani dünya hayatıyla boğuşma, dışarıda görüyorsunuz işte insanlar boğuşuyor, dünya hayatıyla boğuşuyorlar. O da devreye girince iki boğuşma sistemi birden zayıf bedene yüklendiğinde insanlar işte perişan oluyor. Saçları dökülüyor, çöküyor, hastalanıyor, el ayağı boşalıyor. Çeşit çeşit ilaç kullanıyor. Sinir ilaçları, bilmem ne ilacı, işte tansiyon ilacı, sinirden tansiyonu çıkıyor. Yani o normal tansiyon çıkması değil. Asabi tansiyon. Yani tansiyonun büyük bölümü öyledir. Asabi tansiyondur. Yani psikolojik nedenlere dayalı olarak yükselir. Mesela panik ataklar oluyor, baş ağrısı oluyor, psikolojik. Ya başım diyor çatlayacak gibi ağrıyor. Hiçbir neden yok. Tevekkül etmediğinden, Allah'a kendini bırakmadığından vücut takat getiremiyor, mahvoluyor. Ateş basıyor, ani terlemeler, ani üşümeler, el ayak titremeleri, zangır zangır titriyor el ayağı. Sürekli titriyor. Mesela kahve içiyor, zangır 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 içiyor. Yani organik değil. Sinirleri bozuk. Yani beyinde bir harabiyet falan yok, hiçbir şey yok. Dolayısıyla insanlar kendi kendilerine zulmediyorlar. Allah ne diyor ayette? Şeytan Allah'a sığınırım. Allah insanlara zulmetmez. İnsanlar kendi kendilerine zulmediyorlar diyor Allah. İnanılmaz acı çektiriyorlar şu an dünyada. Eğer İttihat İslam olmuş olsa, İslam Birliği olmuş olsa bu çektikleri acıların hiçbiri olmayacak. Bu savaşlar da olmayacak, bombardımanlar da olmayacak. Bak Irak'ta, Suriye'de bütün hastaneler dolu. Çaka çaka bütün evler gazilerle dolu, yaralılarla dolu. Bütün evler, her yer, sokaklar falan, her yer kan revan içinde. İlaç yetişmiyor, gazlı bez yetişmiyor, uyuşturucu yetişmiyor ilaçlar. Gece gündüz ameliyatlar, ayağı sakat insanlar, kolu kopmuş insanlar. Bütün Irak, Suriye öyle şu an. Libya'da öyle. Hep böyle hastalanmış, çökmüş insanlarla dolu.
İslam yaşandığında cennet ortamı oluyor. İnsanlar alabildiğine özgür, neşeli, sevinçli, huzurlu, güvence tam olmuş oluyor. Yani gelecek korkuları olmuyor. Allah'a tam tevekkül ediyor. Çünkü velayet sisteminde güvence tamdır. Çünkü Allah'ın güvencesini insanlar tecelli ettiriyor. Herkes herkese garanti. Mesela şimdi insanlar ne yapıyorlar? Sigortalanıyorlar. Değil mi? Sosyal Sigortalar Kurumu'na koyuyor. Ya banka işte şu banka bu banka insanlar sigortalıyor. İslam'da Allah insanları sigortalar. Bütün müminler birbirine karşı sigortalıdır. Her mümin her mümine karşı sigortalanmıştır. Her mümin her müminin sigortasıdır. Yani mesela Türkiye'de 83 milyon insan var. 83 milyon insan tarafından bir kişi sigortalanmış oluyor. Sırf Türkiye için. Suriye'deki Müslüman da seni sigortalamış oluyor. Filipinler'deki Müslüman da seni sigortalamış oluyor. Allah'ın emri olarak. Yani nereye gitsen sana bakmakla mükellefler. Nereye gitsen seni desteklemekle mükellefler. Açsan yemek vermek, evin yoksa sana ev temin etmekle mükelleftirler. Gerçek Kur'an ahlakı budur. Mesela bankanın bir reklamı var, bir bankanın. <laughs> Uzaya götürüyor adamı falan peşme yani bayağı komik. Yani aslında orada bir kabus anlatılıyor. Yani o insanların yaşadığı korku anlatılıyor. Ve insana bilinçaltında ona özeniyor. Yani yalnızlığın, ümitsizliğin, umutsuz yaşamanın, korku dolu dünyanın dehşetini anlatıyor. Adam mesela uzaylılarla uzaya gitmeye bile razı.
Evet.
Yani bilmediği bir aleme gitmeye bile razı. Belanın şiddetinden.
Dünyada hiçbir sevdiği yok.
Ya dünyada hiç kimsesi yok yani artık beladan kurtulmak için hiç bilmediği bir yere, boyuta, işte 800 ışık yılı uzakta bir yere gitmeye razı. Yani görüntüsü bile korkunç, verdiği imaj da çok korkunç. Mesela bir yemek çeki onu etkiliyor böyle, acayip reaksiyonlar göstertiyor. Yani insanları ne kadar perişan hale getirdiğini dünyanın göstertiyor bu. İşte gözlerine inanamıyor yemek çekinden bahsedilince. Değil mi? O vurgulanıyor. Orada aslında bir bilinçaltı vurgu var. Bir de o dünyadaki rekabet sistemi de vurgulanmış oluyor. İnsanların kendi arasındaki o acımasız mücadelesi de vurgulanıyor.
Yani bir ruh verilmiş oluyor orada, bir felsefe anlatılıyor. Bir sanat o ama insanların bilinçaltındaki korku ve o acımasız dünyanın dehşeti de vurgulanmış oluyor. İslam'da bu yok işte. Yani bütün dünya Müslümanlar birbirini sigortalamış oluyor. Allah'ın sigortası oluyor. Hiçbir Müslüman benim yarınım ne olacak, bana kim bakacak, aç mı kalırım, sokakta kalırım, öyle bir şey yok. Ama şu an mesela insanlar sokakta aç kalıp ölmekten çok korkuyor. Sokakta donup ölmekten çok korkuyor. Ciddi ciddi düşünüyor yani. Onun için evleniyor. Belki karım beni sokakta donmamı, ölmemi engeller diye. Ama kadına da güveniyor. Ya beni boşarsa diyor. Boşarsa sokakta ölürüm diyor. Ve çocuk yapıyor. Yani çocuk belki bana bakar diyor, kurtarır diyor. Çocuğu da iyi yetiştiriyor ama çocuk bakıyor ki peki o niyette değil yani. Çocuk ondan para koparman derdinde. Bu sefer daha da dehşete düşüyor.